O nasıl olsun?
Sarı.
Hayvanlar
Günaydın. Cuma gününden hepinize günaydın. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Şimdi bir markete gidiyoruz. Bugün aktüel ürünlere kırtasiye ürünleri gelecekmiş. Okula dönüş alışverişimiz başladı bizim de. Yağmur da yağıyor bugün. Az önce başladı. Hafif hafif atıştırıyor. İnşallah şiddetlenmez bizi gidip gelene kadar. Öyle bakalım. Gelince de aldıklarımı paylaşırım sizlerle. Bakalım kızlar ne ciciler seçecekler. Bazı şeyler belli de istedikleri zaten. Ve tekrar görüşürüz. Şöyle şemsiyelerimizi koyalım. Bunu da koyalım içine, daha rahat olur. Heh.
Bunlar mıydı?
Oo, süper. Hiç kalabalık da yok.
Aa,
Süper.
E, küçükmüş bu Nurten. Ama büyüğü de vardı bunun.
Ama
Küçük
nerede?
çok güzel.
bir tane yok.
Şöyle atalım.
Altı.
Bundan alalım.
Hı hı. Tamam bebeğim. Ha, simli yapıştırıcı, evet.
Altı tane aldık. Şunu alalım mı? Lazım mı?
Daksil, evet, aynen, tabii ki de. Hem de çok lazım oluyor.
Bir tane mi iki tane mi alalım ondan? İki tane alalım.
Yok ya, bir tane yeter. Biz eve geldik. Alışverişimizi tamamladık. Bugün semt pazarımız da vardı. E, zaten BİM'in orada hemen. Böyle birkaç parça oradan bir şeyler de aldık. Yorulduk bayağı. E, şeftali aldı annem. Bol miktar bir şeftaleci vardı. Bal gibi şeftalileri, çok tatlı. E, bu pazar yine oradaymış. Ondan hemen annem yine aldı. Çocuklar da çok sevdiler bayağı. Tatlıydı böyle. Bal akıyor resmen. O yüzden hatta reçellik de varmış. Reçellik de aldı annem. Bakalım e, bu hafta, yani önümüzdeki hafta e, beraber yaparız inşallah reçeli de, şeftali reçelini hep birlikte inşallah. Öyle e, şimdi Şoka uğradık bir de gelirken BİM'den sonra. Öyle kurabiye falan aldık işte. Şimdi çay demleyeceğim hemen. Ondan sonra hemen onları böyle bir atıştıralım. Karışık kuru pasta falan aldık. Ondan sonra da aldıklarımı gösteririm tekrar size. Şöyle alışveriş poşetlerimiz burada. Bayağı bir şeyler aldık. Ee, kendime de bir şeyler aldım. Sadece kırtasiye alışverişi değil. Bayağı güzel bir alışveriş yaptık yani. Bir şeyler atıştırdıktan sonra tekrar görüşelim. Şoktan aldığımız hemen kuru pastaları da göstereyim. Şöyle un kurabiyesi. Bir de böyle sütlü mahlepli tuzlu kurabiye. Anneciğimin kesesine bereket, iyi oldu vallahi, pratik de oldu. Şimdi hemen bir sallama çay yapacağız. Hemen pratik atıştırırız bunları da. Evet, çay saati soframız hazır. Bize afiyet olsun. Biz yedik, içtik. Şimdi gelelim aldıklarımıza. Ee, havada bir kapıyor, bir açıyor. O yüzden ışık gidip gelebilir. Şarjım da azalıyordu. Şimdi powerbank'i takacağım birazdan. O yüzden e, görüntüde değişiklikler olabilir. Öncelikle kaba parçalardan başlayalım. Ee, şöyle kırtasiye alışverişine geçmeden önce termosil fincanlardan gelmiş bu şekilde. Ben çok istiyordum ben ne zamandır. Görünce de hemen aldım. Çok da hafif bir yapısı var. Böyle kahvelerimi bunda yudumlayacağım.
E, bu da kasadaydı. Bundan bir tane kalmıştı. Bir de kutusu yoktu. O nedenle indirime girmiş. dokuz liraya aldım ben bunu. Porselen. E, salata kasesi olur, sunum kasesi olur. Çok amaçlı bir kase. Bir de e, masamda mermer desenli olduğu için o şekilde güzel bir e, uyum yakalayacak. Çok hoşuma gitti. Kaçırmadım. dokuz liraya da görünce porselen bir de hiçbir şey değil. Sadece kutusu yoktu o nedenle. E, sonra bir de böyle bu çok güzel. Bu da yine e, çok çok uygun fiyata aldım. on sekiz T L arkadaşlar. Bu da porselen. E, sunum sunum tabağı mı? Sunum tahtası demek istemiyorum. E, çünkü porselen sunum tablası. E, Naturlove'ın mermer desen sunum tablası. Kutusu bu şekilde. Şöyle. Bu da porselen, ışıl ışıl ediyor. Yine hafif böyle mermerimsi bir detaylar var. Böyle. Bu tarz bir şey zaten çok istiyordum. Bunu da on sekiz T L'ye aldım. Bayıldım ona da. Sonra çantalar aldık. Şimdi önce Dolunay'ın çantasını göstereyim size. Ee, aslında Dolunay'ın e, var çantası. Değişik bir şey görünce de tabii ki hoşuna gitti. Katalogda gördü zaten, görür görmez hemen babasına göstermişti. Ee, öyle Dila'ya da alacağız. Dila'ya göre yoktu. Zaten Dila'ya şöyle, şimdi o yeni birinci sınıfa başlayacağı için lisanslılardan istiyor. Ee, böyle hani ne bileyim lol bebek de olur, mini mouse'lu olur, o şekilde istiyor. E, Dolunay'a da o şekilde yapmıştık zaten ilk birinci sınıfa başladığında. O böyle e, daha farklı tabii ki, herkes şimdi yaşına göre. Dolunay şimdi artık daha büyüdüğü için dördüncü sınıfa geçti. Daha böyle biraz daha sadeleşmeye gitmeye başladı. Dolunay da böyle bir çanta beğendi kendine. Dila'ya internetten siparişini vereceğiz. Zaten e, o beğenmişti kendisi. Yakın zamanda veririz siparişini. Böyle şuralarda taş detayları var. Pomponu var. Üç gözlü bir çanta. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Çok güzel. Kendime bir çanta aldım. Bu çantaya da bayıldım arkadaşlar. Çok kullanışlı. Bu hani kanken çantalar var ya, onlara benziyor. Aynı onun tarzında. Ben bu tarz bir sırt çantası uzun zamandan beri istiyordum ama bir türlü istediğim gibi bulamıyordum. Yani e, benim istediğim sırt çantası hani böyle hem biraz tarz olacak, biraz şık da olacak. E, hem de en önemli aradığım özellik, ben laptopumun sığacağı bir e, sırt çantası istiyordum. Ve sonunda buldum. Bir markette <laughs> buldum yani. Gelmiş.
Bakın şöyle sonuna kadar açılması çok güzel. İster yarım açarak kullanın, ister bu şekilde. O kadar kullanışlı ki buna rahat rahat laptopumu da başka şeylerimi de koyabilirim. Ee, yine şurada bir gözü var. Önde bir gözü daha var. Yine fermuarlı. Şöyle yakından göstereyim isterseniz. Yine şuraya böyle bir detay yapmışlar. Bu da çok şıklık vermiş. Yani çok hoş. Fermuarları da, fermuar detayları da çok güzel. Şu şekilde böyle plastiğimsi gibi. Burada da yine aynı şekilde. Bunu ister böyle omuzumuza takarak kullanabiliriz. İster elimizde taşıyabiliriz. İstersek de sırt çantası olarak kullanabiliyoruz. Çok amaçlı. Bu çok hoşuma gitti gerçekten. Bu arada tişörtümle de şu anda kombin oldu. Annem de aldı kendine. Annem de bu rengini tercih etti. Bu şekilde anneminki de. Çantanın fiyatını söylemeyi unuttum. Bu çanta elli T L'ydi. Bu da yine o civarlardaydı. kırk dokuz lira falan olması lazım. elli lira işte. kırk dokuz doksandı sanıyorum. Yani, e, kalitesine ve, e, modeline göre gerçekten çok çok uygun fiyata bence ikisi de. Hele de bu yani. Buna çok sevindim. Tam istediğim gibi. Şimdi karışık göstereceğim. Hani bu Dolunay'a, bu Dilay'a diye söylemeyeyim. Ee, karışık. Ee, bir de alışveriş çok gibi gelebilir size. O şekilde gelmesin. Çünkü iki çocuk olduğu için Dilay birinci sınıfa başlayacak. Dolunay dördüncü sınıfa geçti. O yüzden çok değil. Bir de şöyle bir şey var. Hani, e, indirimli de uygun fiyata da bulmuşken, e, biraz stok da yapmak istedik o şekilde. O yüzden çok gelmesin yani. Sonuçta her zaman kullanılıyor. Geçen sene de biz o şekilde bayağı stoklamıştık ve bitti arkadaşlar. Mesela o zaman da çok mu aldık gibime gelmişti ama tükeniyor yani. Bir de benim kızlarım e, ders haricinde de böyle etkinlik falan da çok yapıyorlar. Boyama o bu. Pek bize dayanmıyor yani. Şöyle Studi'nin boya kalemlerinden aldık. yirmi dörtlü. E, Studi'nin ürünlerini şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Geçen yılki e, okul alışverişimde de yine tavsiyede bulunmuştum. Tavsiyede bulunduğum e, arkadaşlarımdan da çok güzel geri dönüşler aldım. E, onlar da çok memnun kalmışlar. Bir kez daha yineliyorum arkadaşlar. E, Studi markasının boya kalemleriyle tanıştıktan sonra biz Faber-Castell'in e, boya kalemlerini almamaya başladık. İlk Faber-Castell e, alıyorduk. Ama e, bunlarla tanıştıktan sonra bunun Pigmentasyonu çok yüksek. Gerçekten böyle boyama yaptığınız zaman canlı canlı zaman o renkler canlı canlı duruyor. Hem de böyle yapısı çok güzel. E, yumuşacık, yani yumuşak yapılı. E, çocuk böyle zevkle yapıyor yaparken, keyifle yapıyor. O şekilde Studi'nin boya kalemlerini, kırmızı kalemlerini şiddetle tavsiye ediyorum. Silgileri de güzel. Sonra kızlarımın şu çok istedikleri sulu defterlerden gelmiş. <laughs> Bunlar benim de çok hoşuma gitti. Bir tane Dilay kendisine aldı. Bir tane Dolunay kendisine aldılar bu şekilde. Böyle ve içinde pullar var, simli parçacıklar var. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle hemen içinde göstereyim. Böyle çizgili. Şu kapalı kutuda olanıydı. Onu açmayalım hiç. Sonra böyle keçe aldık. Bu keçeler de lazım oluyor. İki paket. Yani böyle bir etkinlikler falan çok yaptırıyorlar okulda. O yüzden elimizin altında bulunması iyi oluyor. Bunlar da hep kullanılıyor. Tüketi, tükenip bitiyor yani. Şöyle hazır defter kaplarından aldık. Hazır oluyor bunlar. Hemen e, kitaba, deftere, pardon kitaba geçiriyorsunuz. E, vallahi iki seneden beri bunlardan kullanıyorum. Çok iyi oluyor. Hiç kaplamayla uğraşmıyorsunuz yani. Bunlardan aldık. Şöyle iki tane sunum dosyası aldık. E, bölmeli olanlardan. Yine böyle bir e, dosya. Bu şekilde. Dosyada çok kullanılıyor. Teksir falan çok veriyorlar. İşte sınav olduklarında sınav kağıtlarını falan koyuyorlar içlerine. Ee, böyle bir resim defteri. Sonra şuradan hemen devam edelim. Dilay'a böyle bir e, yazı tahtası aldık. Yazı tahtası vardı ama Dilay'ın bu da çok hoşuna gitti. E, hem işte matematik çalışmak için hem de harfleri çalışmak için o şekilde yapmışlar. Bu biraz daha farklı Dilay'ınkinden. Burasına da resim yapabiliyor. Şöyle bir kalemi var. Ondan sonra böyle bir üçlü e, yazı tahtası kalemi aldık. Yani bu yazı tahtalarına bununla da yazabiliyorsunuz. E, silginiz yoksa ıslak mendille de çok rahat bir şekilde üzerinden çıkıyor. Şöyle kalem beğendiler. Bunu Dilay aldı, bunu Dolunay aldı kendisine. Bu şekilde silikon tükenmez kalem bunlar. Şöyle uçları açılıyor. Bu şekilde. Efendim anneciğim, tahta silgimizi de gösterelim. Şoka uğradık demiştim ya bir de gelirken ayrıca. Bu aldıklarımız hepsi BİM'den de sadece bunu şoktan aldık. Tahta silgisi gelmiş. Hani Bu şekilde ıslak mendille silmektense ya da herhangi bir süngerle hazır böyle tahta silgisinden de aldık. Bulunsun. iki buçuk T L'ydi bunun fiyatı zaten. Şöyle, e, Dila'ya beslenme kutusu aldık. Beslenme kabı. <laughs> Buna bayıldık. Şu şekilde. Dolunay'ın var zaten beslenme kapları, istemedi. Böyle kaşığı falan da var, çatalı var. Bu şekilde bölmeli. Bunu da hemen kapatalım. Hızlı bir şekilde. Şuradan devam edelim. Şöyle kalemlik aldık. Bunlar Dolunay'la Dilay'ın kalemlikleri, pembişler. Bunu da ben kendime aldım arkadaşlar. Makyaj fırçalarımı koymak için. Ondan sonra şöyle iki adet yine Studi'nin sulu boyasını. Şöyle yine dedim ya, etkinlik falan çok yaptırıyorlar. Süslemek için elimizde bu tarz şeyler evde olunca çok rahatlık oluyor. Ben mutlaka bulunduruyorum. Şöyle süsleme pomponlarından. <laughs> Anne şöyle kahve yanına üzümlü drajelerden aldık.
Biraz sonra kahve içeriz.
Evet, biraz sonra anneciğimle kahve içeceğiz. Kahve yanına aldık. Ben üzümlü draje hastasıyım küçüklüğümden beri. Şöyle, bu da annişimin. <laughs> Ee, annemin, annem kendine aldı bu kalem kutusunu. Bu mandala boyamalar var ya, onlardan yapıyor. Ka-, e, boya kalemlerini koymak için içerisine. O annemin. Şöyle simli yapıştırıcılar gelmiş. Geçen sene bunlardan kullanmıştık. Öğretmenimiz istemişti. Bir etkinlik yaptırmıştı. Onun için, o yüzden biz de yine bulunsun diye bundan aldık. Ee, kırtasiyede bunlar daha pahalı. O yüzden hemen aldık. Şöyle bit tokalarından aldık. iki adet. Ondan sonra şöyle iki paket kırmızı kalem. Gördüğünüz gibi yine Studi'nin. Bir daha varmış içinde. Ha şöyle kalem açacağı çıktı. Hazneli kalem açacağı. Yani öğretmenler de o şekilde istiyor. Yine hazneli kalem açacağı yedek aldık bunları. Çünkü biliyorsunuz kalem açacakları, e, çok çabuk bozuluyor. Yani o ortasındaki jileti hemen köreliyor. O yüzden şöyle kalem açacaklarını da stokladık. Bu Studi'nin kalem açacakları da çok güzel. Bu arada Studi'yi ne kadar övdüm. Geçen sene de o şekildeydi. Yani Studi markasının bana <laughs> ürün göndermesi gerekiyor. O kadar reklamınızı yapıyorum. Ee, bu da Daksil seti arkadaşlar. Böyle fırçalısı, işte kalem olanı, bir de şöyle şerit bant şeklinde olanı. Şu ortadaki de çok kullanışlı oluyor. Böyle Daksil seti aldık.
Evet, e, Studi markasının üçlü bu şekilde sıfır yedi ucundan aldık. Faber-Castell'in e, silgisini aldık şöyle. Mavi renkli sınav silgisi bunlar. Faber-Castell'in de silgileri çok güzel. Ona diyecek lafım yok. Kurşun kalemleri de öyle güzel. Bakın zaten almışız Faber-Castell'in kurşun kalemlerinden. Kız e, Dolunay bunlara bayılıyor, şu siyah kalemlere. Yine böyle yine Dolunay'a uçlu kalem seti. Yine Faber-Castell'in kurşun kalemi. Bunu da Dilay kendisine aldı. Bol miktar stik yapıştırıcı. Bunlar da çok tükeniyor. O kadar çok kullanıyorlar ki arkadaşlar, size anlatamam bunlardan. Yani çok gidiyor. O yüzden bunları da stokladık. Bunlar yetmez bile. Selabant. Bunun biri anne fazla aslında bunu.
Fazla.
Bunu da Diloş'um kendisine beğendi. Şöyle penguenle hem kalem açacağı hem de şurasını açıyorsunuz, silgisi var. Yine bu da hazneli bir kalem açacağı. Hem silgi hem kalem açacağı. Buna da bayıldı bayıldı. <laughs> Çok tatlı ama çok. Şöyle Studi'nin şu dörtlü silgisinden. Şöyle sulu boya fırçaları bir tane Dolunay'a bir tane Dilay'a aldık. Üçlü olarak numara numara bunlar. Yine böyle Dolunay kendisine uçlu kalem aldı. Uçlu kalem hastalığı var. Daha doğrusu kırtasiye hastalığı var. Ben de öyleydim ama. E, normal <laughs> karşılıyorum yani. E, Studi beyaz tutkal aldık. Bu da evde bulunsun. Lazım olur. Ve <laughs> gülmeyin sakın. Şöyle e, sıvı yapıştırıcılardan e, bunlar da çok gidiyor arkadaşlar. Bir de bazen binde bir, her zaman izin vermiyorum da böyle slime da yapıyorlar kızlarım kendileri. Ee, onun için de kullanıyorlar bu sıvı yapıştırıcıyı. Böyle ama okulda da kullanılıyor yani. Bunlar da bu şekilde. Bakıyorum. Burada başka bir şey yok. Bir de bu kalmış. Şöyle gönye seti aldık. Set halinde. Bu başka da bir şey yok sanıyorum. Ve şimdi bunları toplamak mesele. Yerleştirmek. Ama onun öncesinde ben diyorum ki gelin bir kahve içelim arkadaşlar. Siz de kahvemize eşlik edin, kahve keyfimize. Ondan sonra tekrar ben işe güce koyulayım. Şöyle şimdilik hemen bir çamaşır sepetinin içine doldurdum bunları. Çünkü kızlarımın da kanalı var. Bilenler biliyordur. Bilmeyenleriniz de takip alırsa kızlarım çok mutlu olurlar. Şekerli Prensesler kızlarımın kanalının ismi. Ee, daha sonrasında kızlarım da kırtasiye, okula dönüş E, videosu çekecekler. O yüzden böyle hepsini şimdi doldurdum. Onlara ait olanları sepete bu şekilde düzenli durur. Evet, kahvelerimiz de hazır. Şöyle kalpli fincanlarıma koydum kahveyi de. Dilerseniz ben videomu da burada sonlandırayım artık arkadaşlar. Çünkü biraz uzun oldu gibime geliyor vlog. Ee, bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere diyorum. Umarım keyifle ve severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz de bir like'ınızı bekliyorum. Aşağı kısımda abone ol butonunun yanında bildirim zili var. Eğer bildirim zilini de açarsanız arkadaşlar her video yüklediğimde size bildirim gelecektir. Yeni videolarımdan da haberdar olmuş olacaksınız. E, bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım var, e, takipçilerim var. Ben e, hoş geldiniz diyorum hepinize. E, çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı, izlemelerinizden dolayı, yorumlarınıza da çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şekilde e, ilerlemeye devam ediyoruz hep birlikte. Artı olarak bu zamana kadar da YouTube'a ilk başladığımdan bu döneme kadar yine benimle birlikte olan izleyicilerime de çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Desteklerinizi gösterdiğiniz için. Hep birlikte giderek inşallah daha da büyüyeceğiz. Temennim o şekilde. Vloglara aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Arda arda yine vloglar gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Çok güzel e, videolar sizleri bekliyor. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.